E, merhabalar, ben Doktor Ozan Kefeli. E, bugün sizlere implant üzeri protezlerimiz hakkında ve bunların nasıl yapıldığını, sürecin nasıl işlediğini e, ve ne kadar sürede tamamlandığı hakkında biraz bilgi vereceğim. Aslında biz hep implantla implant üzeri protezleri birbirine karıştırıyoruz. İmplantlar bizim çene kemiğimize, dişlerimizin yerine, köklerimizin yerine yer alan e, bir takım yapay materyallerdir. Biz bu materyallerin üzerlerine e, dişler yaparak fonksiyonumuzu, fonasyonumuzu ve bir kısımda estetiğimizi yerine koymak durumundayız. Onun için e, implantın e, yapılması kadar önemli konulardan bir tanesi de e, üzerindeki protezlerdir. Aslına bakarsanız protezler implantlardan bir tık daha önemlidir. Çünkü hastalar implantların e, konulduklarını e, önemsemezler. Üzerindeki dişleri, e, onların estetiğini, onların fonksiyonlarını önemserler. Peki ne yapıyoruz? Şimdi baktığımız zaman genel olarak tek diş eksikliklerinde veya birkaç diş eksikliklerimizde aralara implantlar koyarak restorasyonlar yapabiliyoruz. Bu restorasyonlarımızda çeşitli materyaller kullanıyoruz. Günümüzde işte yapıştırmalı materyallerin yerine üstten vidalı organizasyonları tercih ediyoruz. Bunlar özellikle yurt dışından gelen hastalarımız için son derece kullanımı ideal noktalar. Çok kolay problem olduğu zaman müdahale edilebilen, herhangi bir noktada sıkıntı yaratmayan ürünlerdir. Peki bunları ne kadar sürede yapabiliyoruz? Süreleri ne kadar? Siz implantınızı yaptırdınız, implant kemikleşti, üstün işte iyileşme başladı dediğimiz materyalini koyduk. Bunun üzerinden yaklaşık dört beş gün civarında protezinize bugün kavuşabiliyorsunuz. İster zirkon altyapılı olsun, ister metal altyapılı olsun ya da günümüzde titanyum altyapılı olsun, süreç aşağı yukarı aynı şekilde işlemektedir. Tabii asıl merak edilen konu diş, hiç dişimizin olmadığı çenelerde biz protezleri nasıl yapabiliriz, nasıl rehabilite edebiliriz? Ee, burada süreç gün sayısı olarak bir tık daha uzun olsa da yedi ila on gün içerisinde olsa da artık günümüz teknolojilerinde bir takım dijital altyapılar kullanarak biz bu süreyi e, daha kısaltabiliyoruz. E, çevrenizden duyarsınız, ben diş yaptırdım ama konuşma şeklim değişti. Konuşmam değişti ve düzelmiyor. Ya da diş yaptırdım, e, dudaklarımın kenarlarından sular akıyor veya ileri doğru tükürüyorum e, konuşurken. İşte bu problemlerin ortadan kalkması için protezin çok çok iyi planlanması gerekiyor. En önemli şey protezi planlamak. Biz bunu zaman zaman dijital kayıtlarla, zaman zaman ölçüyle laboratuvar ortamında gene dijital kayıtlarla yaparak ilk defasında ve her defasında doğru ürünü hastaya uygulamaya çalışıyoruz. Şimdi bir diğer sıkıntımız ise maalesef hastalarımızla ilgili olarak yapılan protezlerde e, dudak desteğinin yeteri kadar sağlanamabilmesi. Bunun için de e, günümüzde farklı teknolojiler var. Bir altyapı üzerine protezlerin yerleştirerek dudak desteğinin de sağlanması şeklindedir.
Burada unutulmamalıdır ki e, iyi bir implant uygulaması, cerrahi uygulamasıyla doğru yerlere implant konulması e, son derece önemlidir. Ama bu önem kadar dişlerin de e, doğru şekilde dizgilenmesi, hastanın kayıtlarının doğru şekilde alınması bizim açımızdan son derece önemlidir. E, unutulmamalıdır ki implant protezleri de bir süreç içerir. Mutlaka e, senede bir kere doktorunuzun kontrolüne gitmeniz, bir e, film almanız, doktorunuzun bir kontrol etmesi son derece önemlidir. Aynı zamanda e, günümüzde artık dört beş implantta da sabit protez yapabiliyoruz. Oradaki hastanın kemik seviyesi yeterlidir. Bir siz dört ya da beş implant koyabiliyorsunuz. İşte burada hibrit dediğimiz yarı damak, yarı e, sabit protezlerle çene kemiğine, implantların olduğu bölgelere protezi vidalayarak yerleştirip e, bir protetik rehabilitasyon yapabiliyoruz. Bu protezlerin temel özelliklerinden bir tanesi de ağırlık olarak zirkon altyapılar içermesi, son derece hafif olması ve aynı zamanda dudak estetiğinin, dudak dolgunluğunun hastalara kazandırılabilmesi gibi artı özellikleri de var. Ama bunların da mutlaka senede bir kere aşağı indirilip temizlenmesi gerekiyor.
Ortodonti kelime anlamı olarak düzgün diş anlamında, adından da anlaşılacağı gibi dişlerdeki eğriliklerin, dizilim bozukluklarının düzeltilmesini ilgilendiren bir bilim dalı. Diş Hekimliği Fakültesinin üzerine ortodonti uzmanlığı yapmış uzman diş hekimleri tarafından uygulanan bir tedavi şekli. Ortodontinin kapsamı içine giren birçok problem var. Örneğin çarpık dişleriniz, dönük dişleriniz varsa, aralıklı dişleriniz varsa, damakta yerine gelmemiş, gömülü kalmış dişleriniz varsa ya da çenelerde darlıklar, alt ve üst çenenin birbiriyle uyumsuzlukları gibi problemler varsa burada ortodonti bizim için en önemli tedavi seçeneği. Bunun dışında dudak damak yarıklı hastaların tedavi prosedürlerinde ortodontinin yeri çok büyük. Ayrıca bir de dişlerini kaybetmiş, boşluğu olan hastaların proteze ya da implanta hazırlanmasından önce o bölgenin boşluğun hazırlanması için ortodontik tedavileri uyguluyoruz. Kimler uygulayabilir bu tedavi, kimlere yapılabilir bu tedavi dersek aslında bir yaş sınırımız yok. Dişler varsa ve sağlıklıysa her yaşta biz bu tedaviyi uyguluyoruz. Ancak ne kadar erken yaşta gelirse hastalar bize o kadar daha kısa sürede ve daha kalıcı sonuçlar elde edebiliyoruz. yedi yaş itibariyle aslında bütün çocukların ortodontik açıdan kontrol edilmesi ve gerekli planlamaların yapılması oldukça önemli. Yurt dışından ortodonti tedavisi görmek için Türkiye'ye gelmek isteyen hastalarımızda tedavi seçenekleri konusunda önceliğimiz hastanın mümkün olduğunca az defa kliniğimizi ziyaret etmesine ve koltukta mümkün olduğunca az zaman geçirmemize olanak sağlayacak tedavi alternatifleri. Bu durumda e, tabii ki bizim ilk seçeneğimiz şeffaf plaklar e, ya da telsiz ortodonti ya da Invisalign, birçok ticari adı bulunan şeffaf plak tedavi seçeneği.
Ee, izlediğimiz prosedür şu şekilde. Öncelikle bize başvuran hastalarımızdan e, orada çektirecekleri röntgenlerini ve ağız içi fotoğraflarını istiyoruz. Biz bunları değerlendirdikten sonra tedaviye uygunluğunu, tedavi planlamamızı e, gözden geçirerek hastayı bilgilendiriyoruz. E, bundan sonrasında ise e, iki alternatifimiz mevcut. Tel tedavisine ya da ortodontik tedaviye, şeffaf plak tedavisine başlamadan önce ağız içinde yapılması gereken dolgular, çürükler, kanal tedavileri, diş taşı temizlikleri gibi uygulamalar varsa bunları ya hasta kendi ülkesinde halledip ortodontik tedaviye hazır hale gelip bizi ziyaret edebilir ya da bunun için kliniğimizde farklı bir tedavi prosedürü daha planlayarak biz de burada bu problemleri çözebiliriz. Bütün bu işlemler tamamlandıktan sonra ortodontik tedaviye hazır hale geldikten sonra birinci randevumuzu oluşturuyoruz. İlk randevumuzda hastalar kliniğimize geldiğinde öncelikle ağız içi, ağız dışı fotoğrafları, geleneksel ya da dijital yöntemle aldığımız ölçüleri, kayıtları alınıyor. Ve e, aynı seans klinikte dijital yöntemle alınan ölçülerde tedavi bitiminin bir simülasyonu da yapılarak hastaya gösterilebiliyor. E, aldığımız bu kayıtları ilgili firmaya iletiyoruz ve hastamızı yolcu ediyoruz. İkinci randevumuzsa bundan beş ila altı hafta sonra oluyor. E, firma bir iki hafta sonra bize analizle geri döndükten sonra biz tedaviyi onayladığımız takdirde yine birkaç hafta içinde plakları hazırlayarak bize gönderiyor ve biz hastamızı tekrar kliniğe davet ediyoruz. Bu seansta da yaptığımız şeyler e, gerekli ataçmanları dişler üzerine yapıştırmak, gerekliyse dişler üzerinden aşındırmalar yapmak e, ve plakları hastaya teslim etmek, hastayı nasıl kullanacağı konusunda bilgilendirmek. E, bütün bu randevular sadece bir gün süreyle, yani gelip bir gün e, bizi ziyaret etmesi yeterli. Hasta plaklarını alarak ülkesine dönebilir. Bundan sonraki ara randevular tedavinin tamamen gidişatına, süresine ve ihtiyacımıza göre şekilleniyor. iki ila dört kez, altı kez gelmesi gerekebiliyor ya da daha kısa tedavilerde plaklarını tamamen tamamlayıp da gelebiliyor. Ara kontrollerimizi biz WhatsApp üzerinden fotoğraflar, görüntülü görüşmeler şeklinde yaparak uzaktan biz tedavinin kontrolünü sağlayabiliyoruz. Bu tedavinin bazı geleneksel braketlere göre bazı avantajları var tabii ki. Bunlardan en önemlisi, yurt dışı hastaları için en önemlisi klinik zamanının az olması. Yani sizin her ay klasik braket hastaları gibi bizi ziyaret etmeniz gerekmiyor. Diğer en önemli avantajı ise şeffaf, yani görünmeze yakın olmaları. Dişleriniz düzelirken dışarıdan fark edilmiyor ve kimsenin bilmesine gerek yok.
Bunun dışında yemek yerken çıkarabilirsiniz ya da özel günlerinizi tel tedaviniz nedeniyle ertelemek zorunda değilsiniz. Çünkü birkaç saatliğine çıkarıp tekrar tedaviye devam etme şansınız var. Ağız hijyenini sağlamanız çok daha kolay. Bizim uzaktan kontrol edebilmemiz çok daha kolay. Ee, bu tarz avantajları var. Dezavantaj olarak e, da ben burada e, hastanın uyumuna bağlı olmasını görüyorum. Bu tamamen hastaya bağlı. Hastalarımız çok güzel takar ve uyumlu olurlarsa hiçbir sorun yaşamadan biz yurt dışından gelen hastaların da tedavilerini çok iyi bir şekilde bitiriyoruz.